Gece saat üç buçuk dört olmuş, çocuk sette uyuyor. Çalıştığımız ortam sizin televizyonda sıcak ev olarak gördüğünüz ortam değil. Hava koşulları sıfır dereceye yakın. Çocuğu zorla uyandırıyorlar, veriyorlar kucağımıza. Çocuk ağlıyor, ağlamaması için, susması için annesine defalarca verilip alınıyor. Çocukların uyku saatleri, beslenmesi, sağlığı, bulunması gereken ortamın sıcaklığı gözetilmiyor. O saniyede o sahnenin mutlaka çekilmesi gerekiyor. Bu sözleri ben değil, çocuk oyuncuyla çekim yapan bir oyuncu arkadaşım söyledi.
Reklam ve eğlence sektöründe binlerce çocuk çalışıyor.
Çocuk oyuncuların çalışma koşullarına özen gösterilmediği takdirde
Çocukların eğitimleri kesintiye uğruyor.
Psikolojileri bozuluyor.
ve sağlık sorunları yaşıyorlar.
Bu koşulları düzenleyecek yasanın yürürlüğe girmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı öncülüğünde
Uluslararası Çalışma Örgütü ve Oyuncular Sendikası çalışıyor.
Gelin siz de bize destek verin.
sette ya da sahnelerde çocuklarımızın değerini bilelim.
Onların hakkını sorgusuz sualsiz verelim.
Bu sette çocuk var.